Merhaba arkadaşlar, Muhteşem Osmanlı oyununda bugün sizlere asker eğitmenin püf noktalarını göstereceğim. Bir kalenin içinde en az, en az demeyeyim yani en fazla 8 adet eğitim çadırı olması lazım. 8 tane eğitim çadırını kurduk. Bir tane 30 level eğitim çadırı 160 asker sayısı veriyor. %16'da hız veriyor asker eğitim hızı. Dediğim gibi 8 adet kurarsanız daha faydalı olur. İkinci faktör ise beceri, hükümdar becerisi. Şu an sıfırladım ben beceriyi. T11 mızrakçıyı 1430 taneyi 20 saat 39 dakikada çıkarıyor. Şimdi bir de beceriyi fullleyelim. Sayı ve hıza bakalım. Bu yardımdaki beceri bize asker sayısını arttırıyor. Asker eğitim hızını arttırıyor. Darüşşifa'nın kapasitesini arttırıyor. Darüşşifa'daki iyileştirmenin hızını arttırıyor. Bu şekilde bize faydası oluyor. Şimdi fullledik. Sayılır az kaldı. Tekrardan bir bakalım ne kadar bize bir faydası oldu. Evet. 1430 askerdi yanılmıyorsam. Bir daha bakıyoruz. 2800'e çıktı. Sürede bir gün 15 saat oldu. Diğer en önemli faktör ise burada kahraman. Bildiğiniz üzere 2 adet mor kahramanımız var bizim asker eğitimi ile alakalı. Birisi Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, diğeri ise Lala Ahmet. Bunu hangi kol kullanıyorsanız o kola koymanız daha mantıklı. Okçu kullanıyorsanız okçuya, mızrakçı kullanıyorsanız mızrakçıya, süvari kullanıyorsanız süvariye koyun. Ben şimdi bunu mızrağa koyacağım. Tekrardan bir bakalım. 2800 askeri bir gün 15 saatte eğitiyor. Şimdi koyuyorum. Kışlaya Lala Ahmet ve Merzifonlu Mustafa'yı koydum. Evet, sayıya bakıyoruz tekrardan. 4485'e çıktı ve süre 1 gün 12 saat. Maviye bakalım bir de şimdi mavi kahramanlarımıza. İki tane de mavi kahramanımız var bizim eğitimle alakalı. Piyade Hasan ve Orhan Şevki. Evet, Piyade Hasan ve Orhan Şevki'yi de koyacağım şimdi. 2700 adet diyelim. 2700'ü bir gün 10 saatte çıkarıyor. Şimdi mavi kahramanların etkisine bakacağız. Piyade Hasan ve Orhan Şevki. Bunu da koyduk. 2700'den 2700 askeri bir gün 10 saatte eğitiyoruz herhalde. Sürede pek bir oynama olmadı ama sayı olarak bayağı bir arttı. Yani bize bayağı bir faydası oldu. Mor kahraman kadar faydası olması da oluyor. Bu şekilde atamaları yapabiliriz. Ahıra ise boşta kalan yardım kahramanlarımız Delibaş ve Tekeli Sinan'ı koyabiliriz.
Eğer talim alanında Yasemin'iniz yoksa o zaman şöyle anlatayım. Talim alanında Yasemin'iniz yoksa Safiye Hatun ve Delibaşı talim alanına koyun. Ahırda delibaşınız olmadığı için, eğer delibaşınız varsa delibaşı Tekeli Sinan yapın. Eğer delibaşınız yoksa da Tekeli Sinan ile Fedai Sami'yi koyabilirsiniz. Atölye ise Pargalı İbrahim Paşa ve bir tane savaş kahramanı olabilir. Onu koyabilirsiniz atölyeye de. Bu şekilde bir atama yapabilirsiniz. Kahramanların becerileri ve taktiklerine bakacak olursak şöyle size Piyade Hasan'ı göstereyim ve zamanda şöyle bir dakika önce beceriden bahsedeyim. Beceriler: okçu eğitimi, mecburi görev, nişancı akıl hocası. Diğer ikinci kahramanda da aynı beceriler. Okçu eğitim hızı, nişancı akıl hocası eğitim hızı ve mecburi görev. Mecburi görevde asker sayısını arttırıyor. Zamanda yapmış olduğum birkaç hata var. Onlara sizler de düşmeyin. Taktiklerde 3. slotu açmayın. 2. slotu açmayın. Bu iki slotu açmayın yani. 2 ve 3. slotu açmayın. Açılan ilk slota direkt hangi birlik türü varsa onun eğitim hızını getirin. İleriki zamanlarda şu an şuraya bakalım mı? Ben buradan bir örnek vereyim. Okçu basıyorsunuz. İleride tüfekliye döneceksiniz. Ben diyeceksiniz bir dünya taktik bastım. Bir sıkıntı olur mu değiştirmekte? Değiştirmekte hiçbir sıkıntı olmuyor. Şu an 17.36 bu. Ben bunu şu an tüfekli asker eğitim hızına getirdiğim zaman tüfekli eğitim neydi? Tüfekli eğitim hızı da aynı şekilde kalıyor. 17.36. Taktik değiştirmede hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi bu iki mavi kahramana dediğim gibi yani hatta diğer kahramanların taktiklerine de birinci kısmı, birinci slotu açın. Diğer slotları açmayın. O açılan birinci slotların hepsine hız koyun. Hız yakalayın. Yeterli olacaktır. Sayının hiçbir önemi yok. Sayının hiçbir önemi yok derken de tutup da becerilerdeki mecburi görevi de kaldırmayın. Buradaki dursun yani. Bu şekilde ayarlayın beceriyi. Ama taktikte eğitim hızını bırakın, gerisini koymayın. Bu benim fikrim. Şu an Piyade Hasan'da gördüğünüz gibi taktik artı 17.36 şu an. Bir de şuna bakalım, Orhan Şevki artı 19. Bunlara ben bayağı bir mavi parça bastım. Fakat morun yanına bile yaklaşamıyorlar. Morlara bakalım bir de 8.98 taktik 16.64. Dediğim gibi yani şu ikinci slota hiçbir zaman basmayın. Birinci slota eğitim hızını yakalayın. Yatırımlarınızı onun üzerine yapın. İleride değiştirdiğiniz zaman da hiçbir sıkıntı olmayacak.
Bir de cariye konusu var. Cariyede de yine aynı şekilde cariyenin becerilerini getirerek 1 ila 3 arası şans yakalayarak oradan da fayda eğitimde bir düşüş olabilir. Ama cariye ile pek ilgilenmiyorum ben. Dediğim gibi toplam 4 tane faktör var. Eğitim çadırı, hükümdar becerisi ve en önemlisi kahramanlar. Cariyenin benim için pek bir önemi yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadar. Asker eğitme ile alakalı konuşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Başka tarz videolar istiyorsanız da yoruma yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. 2 gün önce yayınlamış olduğumuz Muhteşem Osmanlı Days of Empire grubundaki çekilişimiz hala devam ediyor. Çekilişe katılmak için bu gruba girerek arada yıldız olan Muhteşem Osmanlı Days of Empire grubuna girerek bu postun altına krallık numaranızı ve oyundaki adınızı yazmanız yeterli olacaktır. 10 Haziran'da canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Diğer krallıktaki arkadaşları da bekliyoruz. Gördüğünüz gibi aktif ve kalabalık bir grup olacağız inşallah. Benden bu kadar. Herkese iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.